Havanın güzelliğiyle sokağa dökülen Isparta halkına bir başkasının Ispartalı olduğunu nereden anlarsınız diye soracağız. Bakalım Ispartalıların ortak özellikleri nelermiş? Birinin Ispartalı olduğunu nereden anlarsınız?
Alyanak.
Aa, al yanak.
Kıyafetlerinden koca don giyiyorlar Ispartalılar.
Konuşmasından belli olur.
Konuşmasından, şivesinden anlayabilirim.
Eğer bayansa konuşmasından.
Konuşmalar şivesinden anlaşılır.
Şivesi en başta tabii ki.
Direksiyon başından belli olur.
Eğer erkekse araba kullanışından.
İki oldu bu.
Den- dengesiz kullanmaları.
O dengesiz kullanımı bence her şehirdeki <laughs> insanlarda var bence.
Isparta'nın bayanları daha çok labali oluyor. Erkekleri de daha çok maço oluyor. Yani şu trafikte kim Ispartalı kim değil ben size söylerim.
Eskiden dişlerinden bilirdik.
Neden?
Dişler hep ön dişler sarı olurdu. Ama şimdi o pek yok o.
Evet, kireç azalmış değil mi?
Kireç azalmış evet.
Anladığım kadarıyla arkadaşlar Ispartalı değilsiniz, doğru mu? Ispartalı mısınız?
Evet.
Nereli olduğunuzu bana üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
Pamuğu, inciri, zeytini, memleketi olan bir yer derim yani.
Aydın mıdır acaba?
Burdurluyum ama orada büyümedim açıkçası.
Evet, cevap alıyorum. Ha.
Hani bu Isparta'da büyüdüğüm için Burdur'un neyi iyidir, neyi kötüdür, neyi meşhurdur bilmiyorum.
Patatesi meşhur.
Niğde mi?
Ee, Niğde de öyle. Tabii oralarda da hep patates yetişiyor yani.
Niğdeli misiniz?
Afyon- Afyonluyum ben. Afyonlu.
Oyun bozuluyor. <laughs> Siz Ispartalısınız ya. İnsanlar sizin Ispartalı olduğunuzu nereden anlayacak?
Beni anlayamıyorlar zaten. Ben sen genellikle yurt dışından falan mı geldin diyorlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet. Ya ben o yüzden pek belli etmiyorum.
Evet, o zaman çakma Ispartalılarla beraberdik. Teşekkür <laughs> ediyorum. Sizler de yorumlarda kendi memleketinizi hatırlatan şeyleri bizimle paylaşabilirsiniz.